Moremo Scalp Shampoo yani Moremo yatıştırıcı şampuan, saç derisindeki pullanma, kepek problemi ve saç derisinde rahatlama etkisi isteyenler için özel olarak formüle edilmiştir. Formülünde bulunan nazik bir salisilik asit olan kekik üzümü saç derisindeki kepek ve pullanmayı gidermeye yardımcı olur. Mentol ve nane özleri saç derisindeki kaşıntıyı engeller ve saç derisini yatıştırır. Okaliptüs ve nane içeren kompleks saç derisine nem sağlar ve saç derisini besler. Hidrolize protein kompleksi ise saçın sağlıklı kalmasını sağlar. Ayrıca paraben ve mineral yağ gibi birçok zararlı maddeleri içermez. Mentol ve turunçgil sayesinde hoş bir kokuya sahip olan Moremo yatıştırıcı şampuanla saçı yıkadıktan sonra saç tipine, hasar durumuna, boyalı olup olmadığına ve bakım için ne kadar vakit olduğuna göre Moremo bakım ürünlerinden bir ya da birkaçı ard arda uygulanabilir. Nemlendirme etkisi için saç köklerine değdirmeden saça nemlendirici serumu, eğer yoğun bir yıpranma varsa ardından onarıcı maskeyi uygulayın. Eğer saç köklerinde zayıflık mevcutsa besleyici saç toniğini şampuanlamadan sonra saç köklerine uygulayın. Saçların ısı işleminden hasar görmemesi için saçları kurutmadan önce koruyucu balm, saçlara parlaklık katmak ve U V ışınlarından korumak içinse onarıcı yağı uygulayın. Eğer kısa bir bakım istiyorsanız maske, esans adımlarını atlayarak nemlendirici köpüğü ıslak, kuru ya da nemli saça uygulayabilirsiniz. Moremo Repair Shampoo yani Moremo onarıcı şampuan saç derisi ve saçın sağlığı ön planda tutularak formüle edilmiştir. Saçlarınıza bakım yapan ve aynı zamanda yumuşak olmasını sağlayan bir ürün arıyorsanız Moremo onarıcı şampuanı denemelisiniz. İçerisindeki papatya özü, limonotu yağı ve biberiye özü sayesinde hoş, ferahlatıcı bir kokuya sahiptir. Formülünde saçı yapılandıran patentli on yedi çeşit amino asit kompleksi, doğadan elde edilmiş üç protein kompleksi ve bitki özleri içerir. Böylece saçı temizlerken aynı zamanda saça bakım da yapar. Ayrıca paraben ve mineral yağ gibi birçok zararlı maddeleri içermez. Ürün şeffaf ve yumuşak bir dokuya sahiptir. Hindistan cevizinden elde edilen sürfektanlar saçtaki ve saç derisindeki kiri, fazla sebumu ve eğer şekillendirici ürünler kullanıldıysa bu ürünlerin kalıntılarını nazik ve etkili bir biçimde temizler. Şampuanla saçı yıkadıktan sonra saç tipine, saçın hasar durumuna, boyalı olup olmadığına ve bakım için ayrılan süreye göre Moremo bakım ürünlerinden birini ya da birkaçını ard arda kullanabilirsiniz. Nemlendirme etkisi için saç köklerine değdirmeden saça nemlendirici serumu, eğer yoğun bir yıpranma varsa ardından onarıcı maskeyi uygulayın.
Eğer saç köklerinde zayıflık mevcutsa besleyici saç toniğini şampuanlamadan sonra saç köklerine uygulayın. Saçların ısı işleminden hasar görmemesi için saçları kurutmadan önce koruyucu balm, saçlara parlaklık katmak ve U V ışınlarından korumak içinse onarıcı yağı uygulayın. Eğer kısa bir bakım istiyorsanız maske, esans adımlarını atlayarak nemlendirici köpüğü ıslak, kuru ya da nemli saça uygulayabilirsiniz. Etkisi klinik çalışmalarla kanıtlanmış olan Water Treatment yani nemlendirici serum sadece on saniyede saç tarafından etkili bir şekilde emilir ve saçları onarır. Saçlarda ağırlık yapmadığı için tüm saç tipleri için uygundur. üç çeşit doğal keratin, on yedi çeşit doğal amino asit ve yalancı iğde özünden oluşan kompleks hasarlı saça bolca nem verir, besler, saçların yumuşak olmasını sağlar ve hacim kazandırır. Ayrıca paraben ve mineral yağ gibi birçok zararlı maddeleri içermez. Yapılan klinik çalışma, proteinlerin uygulamadan hemen sonra ve iki hafta sonrasında saç tarafından etkin bir şekilde emildiğini ortaya koymuştur. Ayrıca saçların yüz saate kadar hacmini koruduğu, yirmi dört saate kadar da parlak kaldığı gözlemlenmiştir. Saçların kuru, hasarlı ve kırık olduğunu görüyorsunuz. Bu durumda önce saçınızı onarıcı şampuanla yıkayın, ardından besleyici serumu uygulamaya geçin. Saç derisine ve diplere değdirmeden saç gövdesine ve özellikle hasarlı bölgelere ürünü uygulayın. Saça hafifçe masaj yaparak uygulamaya özen gösterin. Masaj yaptıkça ürünün sıvı yapıdan kremsi bir yapıya dönüştüğünü ve saçta köpürdüğünü göreceksiniz. Eğer saça masaj yaptığınızda köpürmüyorsa yeterli miktarda uygulamadınız demektir. Bu durumda bir miktar daha uygulayın. Bu şekilde on saniye boyunca saça masaj yaparak emilmesini sağlayın. Eğer saç çok yıpranmışsa on saniyeden daha fazla yaklaşık bir iki dakika saçta masaj yaparak bekletebilirsiniz. Süre tamamlandıktan sonra bol suyla saçı iyice durulayın. Saç köklerinde zayıflık varsa sonrasında saç derisine besleyici toniği uygulayın. Eğer kalın telli, boya ya da balyaj gibi kimyasal işlem görmüş, hasarlı bir saçsa bu adımdan sonra onarıcı maskeyi uygulayın. Eğer hasar fazla değilse, asıl problem nem kaybıysa nem serumu uygulamasından sonra koruyucu balmı ve saçlara parlaklık verip U V ışınlarından koruyan onarıcı yağ adımlarını uygulamaya geçebilirsiniz.
Hasarlı saçlar için geliştirilmiş olan Hair Treatment Miracle bakım maskesi hasar görmüş saçlara çok kısa sürede bakım yaparak pürüzsüz olmasını sağlar. Hidrolize ipek ve hidrolize keratin gibi yedi farklı çeşit protein içeriğiyle hasar görmüş saçı onarır, argan, kamelya ve avokado yağı bileşenleri saçları yoğun bir şekilde besler. Ayrıca paraben ve mineral yağ gibi birçok zararlı maddeleri içermez. Saçın kuru, hasarlı ve kırık olduğunu görüyorsunuz. Bu durumda saçınızı onarıcı şampuanla yıkadıktan sonra eğer saçınız çok hasarlıysa bu üründen önce nem serumunu kullanın. Onarıcı maske kullanırken önce saçın uzunluğuna bağlı olarak yeterli miktarda ürünü elinize alın. Islak saça masaj yaparak uygulayın ve beş ila on dakika saçta bekletin. Ardından saçı bol suyla iyice durulayın. Uygulama sırası olarak bu saç maskesini kullandıktan sonra saçları ısıdan korumak için koruyucu balm ve saçlara parlaklık verip U V ışınlarından korumak için onarıcı yağı uygulayabilirsiniz. Eğer saç kökleri zayıfsa ve bu adıma kadar saç toniğini uygulamadıysanız bu adımdan hemen sonra Moremo besleyici saç toniğini uygulayarak saç bakımına devam edebilirsiniz. Saç kurutma makinesi, maşa gibi saçı yüksek ısıya maruz bırakan uygulamalar saçların hızlıca kurumasına, yıpranmasına ve uçlarının kırılmasına neden olur. Moremo Recovery Balm, koruyucu balm, ısıyla aktive olan özel içeriği sayesinde saçlarınızı bu zararlardan korur. Isıya maruz kalınca aktive olan özel bir aktif içerik, saç telini koruyucu bir film gibi kaplayarak ısıya maruz kaldığı anda yumuşar ve ısının saça zarar vermesini engeller. İçerdiği yirmi bir çeşit amino asit ve yedi çeşit protein saçın onarılmasına yardımcı olur. Saçlara canlılık vermek için yeniden diriliş bitkisi içerir. Ayrıca paraben ve mineral yağ gibi birçok zararlı maddeleri içermez. Saçların kuru, kırık ve hasarlı olduğunu görüyorsunuz. Saçlara canlılık vermek ve ısıya karşı korumak için koruyucu balm nasıl uygulanıyor bir bakalım. Uygulama sırası olarak şampuan ya da durulanan bakım ürünlerini kullanın, havluyla saçlarınızı kurulayın ve ıslak saça koruyucu balmı uygulayın. Koruyucu balmı uyguladıktan sonra saça istediğiniz ısı işlemini rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Artık saçlarınız ısıya karşı koruma altında olacaktır. Bu adımdan sonra saçlarınızı beslemek ve U V ışınlarına karşı korumak için Moremo onarıcı yağı uygulamaya geçebilirsiniz.
Hair Essence Delightful Oil onarıcı yağ, saçları beslemek ve U V ışınlarının zararlarından korumak için özel olarak formüle edilmiştir. Ayrıca saçlardaki elektriklenmeyi ve karışmayı önlemeye yardımcı olur. Diğer yağlar gibi saçlarda ağırlık yapmaz ve yapışkan bir his bırakmaz. Bu yüzden tüm saçlar rahatlıkla kullanabilir. İçeriğinde sekiz ayrı besleyici yağ bileşenini oluşturan Brezilya fındığı, zeytin, argan, badem, kamelya, Avustralya fındığı, avokado ve jojoba yağları sayesinde hasar görmüş saçı onarmaya yardımcı olur. Ayrıca paraben ve mineral yağ gibi birçok zararlı maddeleri içermez. Saçların kuru ve yıpranmış olduğunu görüyorsunuz. İhtiyacınız olan onarıcı yağı nasıl kullanacağınıza bir bakalım. Yeterli miktarda esansı pompayla elinize sıkabilirsiniz. Onarıcı yağı saçı kurutmadan önce nemli saça ya da kuru saça uygulayabilirsiniz. Özellikle hasarlı bölgelere yoğunlaşarak uygulamaya özen gösterin. Şu ana kadar tüm bakım adımlarını uyguladıysanız onarıcı yağ son adımınız olacaktır. Fakat gün içinde Moremo nemlendirici köpükle ıslak ya da kuru saçınıza ekstra bakım yapabilirsiniz. Revitalizing Hair Tonic, besleyici tonik, güçsüzleşmiş saç köklerini besler, güçlendirir ve uzamasına yardımcı olur. Bir şişe Moremo Tonik deniz bitkilerinden elde edilen bir nokta on beş milyon kapsüllenmiş kök hücre içerir. Sebum ve saç derisinde biriken kalıntıları arındırmaya yardımcı olurken saç derisinin yağ-su dengesini sağlayarak temiz kalmasını destekler. Sentetik parfüm yerine doğal esansiyel yağlar içeren besleyici tonik silikon içermez. Saçı yatıştırıcı şampuanla yıkadıktan sonra havluyla kurulayın. Sonra şişeyi iyice çalkalayıp ıslak saç derisine eşit miktarda tonik uygulayın. Parmaklarınızla saç derisine hafif dokunuşlar yaparak iyice emilmesini sağlayın. Bu noktada saç derinizi tıpkı bir sünger gibi düşünün. Siz saç derinize sıktığınız besleyici toniği parmaklarınızla hafifçe bastırdıkça saç derisi sünger gibi ürünü içine çekecektir. Saçınızın zayıf bölgelerini uygulayın, tüm saç derisine masaj yapın ve uygulamayı bitirin. Saç köklerini beslemek için saçta kalan bir üründür, durulamayın. Uygulama sırası olarak nem serumu ve onarıcı maskeden sonra Moremo besleyici saç toniğini kullanabilirsiniz. İçeriğindeki bir nokta on beş milyon kapsüllenmiş kök hücre sayesinde düzenli kullanım sonucunda saç köklerinizin güçlendiğini ve sağlığına kavuştuğunu göreceksiniz.